Hazır hissediyorum.
Evet. Işığı al yüzüne. Göster yüzünde. <laughs>
Siz özel bir şey yaşıyorsunuz orada kendiniz herhalde. Biz rahat bırakalım mı sizi?
Arkadaşım seni talk showcu yapıp kenara çekileceğim. Evet. <laughs> Hısın. Kolun bir yerde, bacağın bir yerde. Hayır öyle değil arkadaşım. Kolun Trabzan'da, bacağın...
Hadi çabuk gidelim de şuradaki seyirci çünkü küfür ediyor şu an, göremiyorum.
Tabii bacağın boruda, kolun Trabzan'da. Evet öylesin ve müzikle 3, 2, 1 talk showcu karşınızda. Buyurun.
Merhaba, iyi akşamlar. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ah! Hiç tanımıyorum halbuki. <clears throat> Ne kadar güzel. Niye iyi ettin geldin? Hiç tanımıyorum. Öyle geyikler yapıyorlar. Sahte işler hep yani. <laughs> Halbuki herif tahtaya bakıyorum.
Tamam yap ama söyleme yaptığını.
Hayır, bilsinler.
<laughs> Hayır arkadaşım.
Seyirci burada her şeyi öğrenecek talk show'la ilgili.
Arkadaşım biz de talk show yapıyoruz. Talk show'un foyasını çıkarmıyoruz.
Tamam. Çıksın, çıksın. Kral, doğrusu bu. Doğrusu bu. Bizli, sıcak bir program olacak.
Ne oldu sana? Niye gaza geldin?
Bilmiyorum, şu an çok gergin hissediyorum kendimi.
Kime gerildin?
Bilmiyorum. Talk show gerici bir şey yani.
Tamam.
Gelsin buraya. Ha, ki buraya bütün çıplaklığıyla bir konuk gelsin.
Evet.
Soyunsun. Soyun arkada. Var mı birisi? Yok. Seyirciden alıyorum. Alayım mı?
Al. Hemen konuğunu al.
Alıyorum. Bir kişi, seyirciden biri gelsin. Nalına mıhına sorular soracağım. Ne demek bilmiyorum. Siz mi?
Bayan seyirci al.
Bayan mı? Of be, senin ameliyatın 2 yıl sürer.
Evet.
Gel abla. Kaç? O ayağını kırdı. İlk yardım gelsin. İsminiz ne? Kaç yaşındasınız? Selin Hanım kaç yaşındasınız? 18, 21. 2 saniyede. Evet, alkollü ve yalancı. Tam bir talk show unsuru. Buyurun. Yeşil koltuğu alıyoruz Selin Hanım.
Kestik. Arkadaşım öyle mi alınır ünlü konuk?
Allah güzel ya. Efendim?
Öyle mi alınır? Onu öyle bir getireceksin ki seyirci geldiğinde şok olacak.
He, o zaman sizi şey yapacağım. Oğlum sen kapıdan gelmişsin, kapıyı işte dayamışsın gelmişsin, hep esiyor diyor. Ben de nereden cereyan yapıyor diyorum. Siz evet merdivenden geliyorsunuz güya. Düşüyorsunuz, biz de sigortadan para alıyoruz. Evet, Selin, huzurlarınızda Selin Hanım. Öyle de gidersin. Ya, elimi sıkmıyor ki. Selin Hanım hoş geldiniz. Gerçekten sizi burada görmek, saçınız ağzınıza girmiş. Olsun, bu bütün sıcaklığıyla irdeleyeceğimiz bir talk show. Bizi seçtiğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen buyurun. O zaman hazır gelmişken oturmayın da şunu konuşalım. Ya da oturun ya misafir gelmişken. Ama ben onları şeyle karşılamak istiyorum. Kendi müziğimle.
Bu ne?
O yöresel bir konuk karşılama bu.
Geldi oturdu konuk.
Evet. Geç kalınmış bir karşılama ama yine de hiç yoktan iyidir. Evet Selin, daha önce boynuzlanmış mı? Bu ne ya? Böyle aksesuar bırakılır mı ya oyuncuya? Selin Hanım hoş geldiniz. Vallahi ayağınızın tozuyla böyle yine şakalar yapacağız tabii. Yapıyorlar çünkü görüyorum televizyonlarda yapıyorlar. Böyle komedi programları var.
Şimdi gerçekleri konuşmak istiyorum. 18 yaşında mısın, 21 mi?
95 doğumlu olduğuma göre
Aa, tipik kadın cevabı. Kaç yaşındasın? 84'te annemler Avustralya'dan buraya yerleşti. Kaynım eltisiyle ilişki yaşadı. Annem çok kız. Kaç yaşındasın kız?
21 bitti ya.
21 bitti.
Bitecek.
O zaman bir iki sene düşünelim kaç yaşındasın.
Aralık olunca böyle.
Hala uzatıyor. Evli misiniz?
Yo.
Evlenemeyeceksin. Bunu da biliyorsun değil mi? Çünkü bu tarz cevaplarla benimle evlenir misin? Aslında evlenmemem için bir sene derken herif zaten ne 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 gitti. İşte bu talk show gerçeği bu. Pohpohlama yok, hayatın gerçekleri. Şimdi üstüme rahat bir şeyler alıp geliyorum.
Arkadaşım. Arkadaşım.
Benim.
Bir kere ağzın ayrık olacak, kadına ağzın ayrık soracaksın. Tamam. Onu pohpohlayacaksın.
Evet.
Onun asla duymadığı bir şeyi söyleyeceksin ona.
Don giymedim. Neyse aramızda. Gerçekten sizi burada ağırladığımız için çok mutluyuz. Yeni albümünüz çıktığını duydum. Nereden çıktı? Bu albüm olayı.
Ya albüm olayı nereden çıktı ben de bilmiyorum. Birdenbire stüdyoda buldum kendimi.
Kız ben söyledim zaten. Yalan yok öyle bir şey. <laughs> Hem konuk hem yalancı. Ben uçak nasıl indi desem anlatacak bana. Nasıl oldu albümü? Albümü anlatıyor. Ne albümü çıktı senin? Albüm mü çıktı yoksa? Var mı gerçekten albüm?
Ya bir vakitler bir şeyler doldurduk ama işte öyle kaldı yani.
Selin'cim doktorun ne diyor bu durumuna?
Piyasa çok...
Yani periyodik gözüküyor musun? Çünkü yaşını tam bilmiyorsun. Doğum tarihi zaten muallak. Albüm çıkardığını zannediyorsun. Yani kayda değer bir şey var mı çekmemizi gerektiren? Çünkü sen belki de televizyona çıkmaması gereken yanlış bir örneksin.
Kestik.
Kadını mı?
Hayır, seni. Gel bir dakika öne.
Ben çok özür diliyorum, gitmem lazım. Çünkü öyle şey yaptı bana. Dedi ki konuğu dedi deş dedi.
Arkadaşım, konuğa sorduğun sorunun seyirci üzerinde etki yaratması için konuğun çok ünlü olması lazım.
Benim.
Bu kızın ne ünü var?
Yalancı.
Ah, hayır, şu an ünlendi.
Hayal dünyasında yaşıyor. Evet.
Ama
Bir gecede şöhret yaparım insanı.
arkadaşım geçmişinde ün olsa daha kolay iletişim kurarsın.
Var mı geçmişte öyle erotik film falan bir şey?
Arkadaşım, kızı öp gönder yerine.
<laughs> Öp niye gönder ya?
Çünkü talk show denen şeydeki en önemli kural nedir? Ünlü bir konuk gelmesi. Var mı ünlü konuğun?
Ya belki ünlenecek biraz sonra.
Tamam, bir şey yap ünlensin. 30 saniyen var. 3, 2, 1 buyurun.
Ünlü müsün kız? Niye çıkıyorsun o sahneye? Adamlar sistemi var bunun. Ünlü olman gerekiyor.
Ama herkes bir gün televizyona çıkacak.
Sana ne oldu balım? Sana ne oldu? Ona kal mı geldi sana?
Yani bir gün televizyona çıkacaksın dediler. O gün bugün sandım ben.
Nerede o pezevenk?
Nerede o? Göster onu bana. Nerede o? Burada mı?
Evet.
Evet mi?
Birisi burada.
Şaka yapıyorsun. Ya bu hep şaka ha yani. Kim o be?
İşte orada oturuyor. Benim yanımda televizyona çıkarsın sen bugün dedi.
Kim o kim?
Orada oturuyor. Ata var orada.
Ata, <laughs> ata, ata hep şaka bunlar ha. <laughs> Güvenlik. O zaman he.
Arkadaşım, Selin'i kaldır, alkışlarla yerine gönder.
O zaman teşekkür ediyorum senin sana. Sabrına şöyle yapayım, çok terliyim. Dikkat et. Kaç yaşında olduğuna çalış.